Merhaba değerli dostlar. Doğru bir planlamayla herkes Almanya'ya gelebilir. Almanya'da nitelikli göç yasası iptal mi edilecek? Seçimler yaklaşıyor. Eğer hükümet değişirse Almanya'ya gelebilecek on binlerce, yüz binlerce nitelikli işçilerin önü kapatılacak mı? Yeni hükümet olacak partiler bu konuda neler düşünüyor? Bu konuyla ilgili bugün sizlere bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi şu an itibariyle Almanya'da yetkililerin açıklamaları milyonlarca nitelikli işçi ihtiyacı olduğu yönünde. Şu an itibariyle yaklaşık iki milyon nitelikli işçi ihtiyacı var. Bakanın açıklamasına göre iki bin otuz iki yılında bu sayı yedi milyona yükselir. Yeni gelecek partiler, yeni gelecek bir hükümet acaba bu nitelikli göç yasasını iptal eder mi? Bu konuda partilerin farklı görüşleri olabilir. Almanya'da aşırı sağ parti olan A F D oylarını yükseltse de göçmenlerle ilgili aşırı sınır dışı açıklamaları yapsa da sonuçta hangi parti olursa olsun Almanya'da fabrikaların işlemesi için nitelikli işçi ihtiyacının olduğunu hepsi biliyor. Bazen siyasiler açıklamalarında oy toplayabilmek için farklı yönlerde, farklı şekilde çıkışlar yapabilir. Hükümet kurduklarında ya da iktidara geldiklerinde ülkenin menfaatleri ve çıkarları doğrultusunda fikir değiştirebilirler. E, Almanya'nın nitelikli işçi ihtiyacı ortadadır. Sistemsel olarak partiler değişebilir, başbakanlar değişebilir, hükümetler değişebilir. Fakat oluşturulan sistemler yıllarca devam eder. Sadece gelen partiler sistemsel olarak bazı küçük değişiklikler yapabilirler. Konumuz siyasi konulara girmek değil, Almanya'daki siyasi yapıyı anlatmak değil. Sadece önümüzde iki bin yirmi beş yirmi sekiz Eylül'de Almanya'da federal meclis seçimleri var. Yani aslında başbakanlık seçimleri var. Peki bu değişiklikte herkesin kafasındaki soru işareti. Acaba nitelikli göç yasası iptal mi edilecek? O kadar e, umut bağladık, o kadar hayal kurduk. Almanya'ya göç kolaylaştırıldı. E, bu yasalar da iptal edilirse o zaman Almanya'ya nasıl geleceğiz? Arkadaşlar, çok da korkulacak bir şey yok. Neden derseniz Almanya'nın resmi e, televizyon kanalı Z D F Bununla alakalı bir anket paylaştı. Bu anket sonuçlarına göre arkadaşlar iki bin yirmi beşteki seçimlerde birinci parti olarak C D U, yani eski Merkel'in partisi yüzde otuz iki ile birinci parti olarak görülüyor. Sonrasında A F D yüzde on yedi, şu andaki başbakanın partisi olan S P D yüzde on dört ile üçüncü parti ve Yeşiller yüzde on üç ile dördüncü parti olarak görülüyor. Dediğim gibi arkadaşlar yanlış anlaşılmasın. Konumuz Almanya'daki siyaset değil. Göç yasasının iptal edilebilir mi, edilemez mi? Seçimler sonrasında nasıl bir durum oluşur? Bunu anlatmaya çalışıyorum. Almanya'nın T V kanalındaki yapılan bu anket sonucuna göre yeni kurulacak hükümet C D U, S P D, Yeşiller, yani bu tür bir üçlü koalisyon gibi görülüyor. Yani aşırı sağ dediğimiz A F D partisi tek başına iktidara gelme ya da hükümet kurma görevini alamayacak durumda. Bundan dolayı da çok fazla da Almanya'daki şimdi o kışkırtmalar, göçmenlere karşı yapılan çıkışlar ilerleyen zamanlarda da arkadaşlar hiçbir zaman hayat bulmaz. Bundan endişelenmenize gerek yok. Gelecek partiler de Almanya'nın refahını düşündüğü için, Almanya'nın nitelikli eleman ihtiyacını bildiği için bu yasaları, oturmuş bu sistemi kolay kolay değiştirmezler. Çünkü buna ihtiyaçları var. Komple göçmenlerle ilgili Almanya'daki bu nitelikli göç yasası kalkmaz. Fakat biraz daha değişiklikler olabilir. Bunun için en azından elinizi çabuk tutmanızda fayda var. Bir yıl sonra, iki yıl sonra, üç yıl sonra Almanya'ya yine aynı şekilde nitelikli göç yasasıyla gelebilirsiniz. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Fakat ilerleyen zamanlarda yasalarda biraz daha zorlaştırmalar olabilir değerli dostlar. Bundan dolayı treni kaçırmayın. Planlamanızı doğru yapın. Elinizde neler var? Hangi vize türü sizin için daha uygun ve iş bulma konusunda biraz daha hızlı davranın. Bu konuya odaklanın. Kendiniz, eşiniz, çocuklarınız üzerinden hangisiyle daha hızlı gelebilme imkanınız varsa Almanya'ya göç için çalışmalarınızı hızlandırın. Ben şahsi olarak düşüncem, Almanya'nın ihtiyacı olduğundan dolayı tamamen nitelikli göç yasasını kaldırmazlar.
Sadece biraz daha şartlarını Almanya'nın lehine olacak şekilde, Almanya'daki huzuru bozmayacak şekilde nitelikli göç yasasında değişiklikler yapabilirler. Fakat Almanya'daki yasalarda geriye dönük yasaları zorlaştıramazlar. Alınacak kararlar her zaman daha kolaylaştırıcı olması gerekiyor. Bu noktada da endişelenmenize gerek yok. Peki derseniz ki Umut abi o zaman biz her şeyi bırakalım, hemen Almanya'ya mı gelelim? Böyle düşünürken de yanlış karar vermemeniz gerekiyor. Bir izleyicim aradı. Umut abi işte iki bin yirmi beş e, Eylül ayında Almanya'da seçim var. Hükümet değişirse, bu yasa kalkarsa eyvah ben gelemeyeceğim. E, o zaman ben fırsat kartla hemen geleyim. Abi ben o zaman dil kursuyla hemen yazılayım geleyim. Arkadaşlar bu yasada sürekli anlatıyorum. Amaç gelmek mi kalmak mı? E, diyelim siz fırsat kartla geldiniz. Dil kursuyla geldiniz. E, peki kalabilecek misiniz? Farz edelim ki bu vize türleriyle geldiniz, yasalarda da değişiklik oldu. Yasalar zorlaştırıldı. Siz bu fırsat kartla geldiniz diye bir yıl ya da on sekiz ay e, vize aldınız, oturum aldınız diye sonrasında da sürekli Almanya'da kalacaksınız diye bir durum söz konusu değil biliyorsunuz. Öğrenci vizesiyle de gelseniz, fırsat kartla da gelseniz, yüksek lisansla da gelseniz, işte dil okuluyla da gelseniz nihayetinde bunlarla gelebilirsiniz. Fakat sonrasında kendi mezuniyetinize, iş tecrübenize göre, niteliklerinize göre nitelikli bir iş bulamazsanız, nitelikli bir iş sözleşmesi yapmazsanız Almanya'da kalamazsınız. Yani bir an önce geleyim derken de yanlış vize türlerine başvuru yapıp zamanınızı ve paranızı da boşa harcamayın lütfen arkadaşlar. Biz planlamamızı güzel yapacağız. Bir ay sonra olsun, iki ay sonra olsun, altı ay sonra olsun. Yeter ki doğru bir şekilde olsun. Yanlış olmaktansa olmaması daha iyidir. Yanlış bir karar verdiniz, yanlış vizeye başvurdunuz, bir türlü aceleyle karar verdiniz, Almanya'ya geldiniz. Aradan altı ay geçti, bir yıl geçti fakat vizenizin süresi doldu. Nitelikleri sağlamadığınız için Almanya'da kalamayacaksınız ve sizi geri gönderecekler. Bunun için arkadaşlar sizden ricam, lütfen niteliklerinize uygun, Doğru iş sözleşmesi ve niteliklerinize uygun doğru bir vize başvurusu her şeyden önemli. Bu noktada ben elimden geldiğince sizlere videolarımla, canlı yayınlarda soru cevaplarla, eğer isteyen arkadaşlara da Süperpeer'den birebir özel görüşmelerle destek olmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince iş bulma konusunda, vize işlemleri konusunda, yol haritası planlama konusunda sizlere her zaman destek olmaya çalışıyorum. İnşallah her zaman iyi insanlarla karşılaşırsınız. Arkadaşlar videomuzu çevremizdeki dostlarımızla paylaşalım. Herkes istifade etsin. Almanya'da herkese iş var. Unutmayın ki iyilik döner dolaşır sizi bulur. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Hayallerinize ulaşmak için, umutlarınızı gerçekleştirmek için Umut abiyle haydi Almanya'ya.